İstanbul'un içme suyu ihtiyacını karşılamak için yapılan Melen Projesi kapsamında sular altında kalacak olan Sakarya'nın Kocaali ilçesine bağlı Ortaköy beldesi ve beldeye bağlı üç köyde yaşayan vatandaşlara evlerini tahliye etmeleri için tebligat gelmeye başladı. Ortaköy beldesi ve Köyyeri, Karalar ve Beyler köyünün yanı sıra Gümüşoluk köyünün bir kısmı İstanbul'un içme suyu ihtiyacının karşılanması amacıyla gerçekleştirilen Büyük Melen Projesi kapsamında inşa edilen Melen Barajı nedeniyle sular altında kalacak. Bu bağlamda sular altında kalacak olan Ortaköy ve bağlı köylerde yaşayan yaklaşık beş bin kişiye geçen haftadan itibaren Devlet Su İşleri tarafından evlerini boşaltmaları için tebligat yapılmaya başlandı. Proje kapsamında istimlak edilen arsaların parasını alarak köyden göç eden çok sayıda vatandaşın olması, köylerdeki nüfus yoğunluğu azalmış olsa da göç etmeyen köy halkı kendilerine tahsis edilecek olan alandaki çalışmaların henüz bitmemiş olmasından dolayı evlerini boşaltmak istemiyor. Konuyla ilgili konuşan Halil Kuş şunları söyledi.
İlgili sıkıntılarımızın giderilmesini, yani süreç çok ağır işledi. Yani yetkililer bu konuda gerekli adımları attılar arkadaşlar. Ortaköy halkı olaraktan buradaki yerleşimimizin yeni yapılacak olduğu yerde devam etmesini istiyoruz. Halk olarak, halk olarak tek isteğimiz o. Başka bir isteğimiz yok. Bizim mezarlarımızın ne şekilde nereye gömüleceğini bile bilemiyoruz. Bak bir ay sonra bizim evimizden çıkılmasını söyleniyor. Bir ay sonra elimizde, hepimizin elinde bir tebligat var. Cuma Mahallesi'ndeki arkadaşlarımızın, abilerimizin, komşularımızın. Yarın bana gelecek burada sıra. Ondan sonra Karalar Köyü'ne gidecek. Bizim mağduriyetimiz bir nebze evlerimiz olduğu zaman giderilmiş olacak. Biz de devlete olan hakkımızı helal etmiş olacağız.
Büyük Melen Projesi'nin hazırlandığı ve köy halkının beklediğinden daha çabuk boşaltma tebligatı yapıldığını belirten Oktay Sargın sözlerini şöyle sürdürdü.
Geldi bu tebligatlar ve bize tanınan süre e, çok komik bir süre. Bir ay içerisinde evlerimizi boşaltmamız söyleniyor. E, insanların buna bir ön hazırlığı yok. Bize e, vereceklerini taahhüt ettikleri toplu yerleşim alanımız Caferiye Yapay Gençleştirme Orman Sahası da e, işler istediğimiz hızla o sahada ilerlemiyor. Biz buradan evlerimizden çıktığımız zaman direkt oradaki yeni evlerimize gitmeyi hayal ederek e, birçok şeyi sineye çektik. Ama bu şu pozisyonda mağdur edilirsek devletimiz tarafından İstanbul'un e, içme suyunu bence değil iki bin kırk bir, iki bin yetmiş bir kıyamete kadar sorun çözecektir. İstanbul durduğu sürece, bu Melen aktığı sürece bu su. Ama bizim de helalliğimiz alınmalı.
Özellikle mezar yeri probleminin bir an önce çözülmesi gerektiğini belirten Ramazan Avcı sözlerine şöyle devam etti.
Bütün işlemleri bir saatte hallettiğimize karşılık nereye gömeceğimizi, nereye defnedeceğimizi dört saat boyunca tartıştık. Ben cenazemi götürecek yer bulamadım. Hani götürecek yer mi yok, ilçemizde yer mi yok, ilimizde yer mi yok? Var ama kendim nereye yerleşeceğim? Yerleşecek olduğum yer belli değil. Hani ben amcamı ilçeye defnetsem, kendim ile yerleşsem amcam orada garip kalacak.